Yaptılar acaba?
Aylin, gerçekten düşünmekten, kurmaktan, kurcalamaktan gına geldi. 2 dakika huzur istiyorum ya. 2 dakika ya.
Tamam. Sustum.
Kıvançlardan haber var mı? Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Sanırım yolun sonuna geldik. Belki de en iyisi buradan çekip gitmek.
Hayır, olmaz öyle şey. Hem <laughs> nereye gideceksiniz ki?
Bilmiyorum ki nereye olursa. Nereye gitsek buradan iyidir zaten.
Ne gitmesi ya? Herkes tutturmuş bir gideceğim diye. Sevgi abla da gitti zaten. Nereye gittiği belli bile değil.
Burak, sakin ol.
Tilki abiler de gitti. Ya aklına esen gitmek istiyor ya.
Burak tamam, otur yerine.
Hani biz bir aileydik Mehmet abi? Ha? Hani hiç ayrılmayacaktık? Hani burası bizim evimizdi?
Oğlum o zaman koşullar farklıydı.
Ne değişti? Ben hala sizi ailem gibi biliyorum. Ailem gibi seviyorum. Asıl sende ne değişti Mehmet abi? Yoruldun mu? Bıktın mı?
Burak!
Söyle!
Çocuklar! Korkutuyorsun onları.
Sen başından beri bu anı bekliyordun değil mi? İlk başından beri bizi hiç istemedin. Hep kaçmaya çalıştın. Korktun.
Burak! Bağırma diyorum sana.
Yalan mı? Korkan tekisin sen.
Burak yeter artık yeter. Kes!
Ne bu ya?
Ne o prenses? Beğenmedin mi? Geç hadi.
İyi bari. Çarşaflar temizmiş. O saatte geç olmuş. Çocuklar yatmışlardır herhalde.
Hiçbirinin uyku tutacağını sanmıyorum.
Bize çok kızmışlardır. Merak etmişlerdir değil mi?
Etmez olurlar mı ya? Öyle Zeynep. Deliye dönmüştür.
En çok da sana kırılmıştır.
Onu bırakıp gitmeyeceğine söz vermiştin.
Üstün başın çamur içinde. Git bir duş al hadi. Ya da pisletme.
Burada sıcak su var mıdır ki?
Kızıklanma ya, bir şey olmaz.
Burak. Oğlum. Nasıl oldu bilmiyorum. Çok özür dilerim. Bakın çocuklar, biliyorum çok üzülüyorsunuz. Ben de doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Bir an önce buradan gidip başka bir yerde hayat kurmamız gerekiyor.
Ben hiçbir yere gitmiyorum Mehmet abi. Sevgi abla kızını alıp gelecek. Tilki abiler de geri dönecek. Ha, gitmek isteyen varsa gitsin. Ama ben burada, bu evde onları bekliyor olacağım.
Burak. Burak nereye oğlum? Burak.
Mehmet, Mehmet tamam. Bırak gitsin. Hava alsın biraz çocuk. Sen de sakinleş lütfen.
Allah'ım ben ne yaptım ya?
Ne oluyor ya? Yine ne iş çeviriyor bunlar?
Mehmet. Topla kendini. Biraz bahçeye çık istersen. Yalnız kal. Ben çocukları yatırırım. Yarın yine görüşürüz, olur mu?
Efendim. Alo. Alo, kimsiniz?
Ne oluyor? Kim o Zeynep?
Tilki abi sen misin?
Ne?
Tilki abi. Üzülme ne olur. Sana hiç kızmadım. Neden gittiğini biliyorum. Bizi korumaya çalışıyorsun. Sözünü tutamadın ama istemeden olduğunu biliyorum. Kendine hiç kızma ne olur. Çünkü ben sana hiç kızmıyorum.
Dondum dondum. Kimle konuşuyorsun sen?
Ayna ablanın sesi mi o?
Söyle neredelerse gelsinler. Sizi özledik falan de.
Kimse kızgın değil size. Üzülmeyin.
Zeynep.
Bizi merak etmeyin. Biz iyiyiz.
Zeynep neler diyorsun? Tamam, kapa şu telefonu.
Gidin. Çok uzaklara gidin. Kimse sizi bulamasın. Kimse size zarar veremesin. Çok mutlu olun. Sizi çok seviyorum. Hepimiz sizi çok seviyoruz.
Zeynep ne diyorsun Allah aşkına? Hayatta gelmezler böyle söylersen.
Ben gelmelerini istemiyorum ki. Biz mutlu olamadık, onlar mutlu olsun.
Kahretsin. Allah kahretsin. Ne istiyorlar bizden? Ne istiyorlar halimizden? Zeynep'in yüzü gitmiyor gözümün önünden. Her an her saniye aklımdalar.
Biliyorum.
Ya hayatımızda ilk defa aile olmuştuk. Çok mu gördünüz lan bunu? Ne dertleri ne bizimle. Ne istiyorlar bizden?
Tamam. Sakin ol. Bak. Bir gün gelecek. Geri döneceğiz. Görürsün. Tekrar ailemizin yanında olacağız. Peşimizi bir bıraksınlar. Bizden bir ümidi kessinler önce. Tekrar yanlarında olacağız.
Ne yapıyorsun be, bıraksana!
Sakin, şöyle küçük bir gezintiye çıkalım seninle. Sakin ol şampiyon, relax.
Ya bıraksana beni, bırak!
Ne yapıyor bunlar ya?
Ya ne var ne? Ne istiyorsunuz hala ya? Tilki abiler de gitti işte.
Şimdi güzel kardeşim, benim sana anlattıklarımı sen kime anlattın? Zahmet olmazsa bir ötüyorsun.
Ha şu mevzu. Sen daha ona yeni mi uyandın amcasının gülü? Göründüğünden daha aptal mısın sen ha?
Birincisi amcasının gülü benim repliğim. İkincisi kime söylediğini söylüyorsun, yoksa kıracağım kemiklerini.
Herkese anlattım. Ne yapacağım?
Oğlum bak, benim sinirlerimi zorlama. Yemin ediyorum.
Evet. Bir saniye ben konuşayım arkadaşlar. Bana bak. Bizi birine ispiyonlamaya kalkarsan seni doğduğuna pişman ederim. Anladın mı?
Ne yapacaksan yap. Hiçbirinizden korkmuyorum.
Oh. Ya Levent'ciğim, bir laf vardı. Cehalet insana cesaret verirmiş. Bana bak. Sana şuracıkta yapabileceklerini bilseydim korkudan altına ederdim.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz çocuğa?
Siz hala yatmadınız mı?
Çocuklar seni beklemek istedi.
Ben sizi üzmeyi hiç istememiştim. Ama bazen böyle büyükler de kontrolden çıkabiliyor. Çok özür dilerim sizden.
Önemli değil. Şimdi iyi misin?
Hadi geç oldu. Yatın artık.
Ben yalnız mı yatacağım?
Ben aslında eve gidecektim ama eğer istersen seninle kalabilirim. Tabii sizin için bir sakıncası yoksa.
Olur.
Hadi yataklara o zaman.
Ben Burak'ın gelmesini bekleyeceğim. Konuşmazsam içim rahat etmez.
Nasıl istersen. Biz çıkalım.
Hadi.
Çek şu elini, bırak beni!
Ya bıraksana, ne yapıyorsun?
Çağla. Ne işin var senin gece gece dışarıda? Yürü git evine.
Burada ne olduğunu öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Çağla bak bu işler senin boyunu aşar. Yürü git evine, Reyhan teyze merak etmesin.
Gitmeyeceğim dedim. Burak'tan ne istiyorsunuz söylesenize.
Sana ne?
Nasıl bana ne ya? Gece gece yol mu kesiyorsunuz? Eşkıya mısınız siz alo? Hemen buradan gitmezseniz babamı arayacağım, haberiniz olsun.
Ne o? Şimdi de bu ufaklığa mı abayı yaktın?
Delirdin mi sen? Saçmalama. Çocuk adam. Savaş. Duydun mu beni? Bırak çocuğu git. Yoksa fena olacak.
Hadi Genco, başımızı belaya sokmayalım daha fazla gece gece.
Ne yapıyorsun ya? Bıraksana çocuğu. Sen istedin.
Söylediklerimi unutma küçük taspa. Gözüm üstünde.
Tamam tamam, kapat şu telefonu, gidiyoruz işte ya.
Defolun gidin buradan. Burak. Burak iyi misin?
Dokunma bana.
Taksi falan çağırayım mı? Hastaneye gidelim istersen.
Ya rahat bırak beni!
Burak bir dakika. Beni bir dinle. Ya Burak bir dur konuşalım.
Ne var be ne? Ne konuşacağım seninle? Sen çıkardın değil mi o sabıka kaydını ortaya?
Evet ben yaptım.
Gözün aydın. Gidip istersen bir kuş kına getireyim evden ha? Tebrik ederim. Amacına ulaştın. Abimle ablam senin yüzünden evden kaçmak zorunda kaldı.
Onlar senin abinle ablan falan değil.
Onlar benim ailem. Bütün dünya aksini iddia etse de onlar benim ailem.
Özür dilerim. Ama Kıvanç beni manyak etti, tamam mı? Bir yanaştı, bir güldü. Ertesi gün yüzüme bile bakmadı. Ben de insanım Burak. Benim de duygularım var. Sen ne dersen de Kıvanç bunların hepsini hak etti. Ben ona aşıktım. Ama oynadı benimle.
Mazeretin bu mu yani? Aşk mı? Peki benim duygularım ne olacak Çağla? Senin gibi birine çok ihtiyacım var. Sen benim için ayrısın falan. Sen de ağzımdan laf almak için oynamadın mı benimle? Bak Çağla. Eğer aşk için intikam bir mazeret olsaydı benim seni çoktan gebertmiş olmam gerekiyordu. Bana bahane bulma. Olur mu?
Zeynep'i mi düşünüyorsun?
Hı hı. Zeynep'i, Gürcan'ı, Burak'ı, Mehmet abi, Sevgi ablayı.
Beni?
Hı hı. Düşünmüyorum.
Pislik.
Sen aklımda değilsin ki.